Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars ne yapacaktık başka? Evet. E arkadaşlar ben iki tane karakteri maxladım. Bir dahakine sizinle maxlamayı düşünüyorum. Bakın şimdi seviyeyi alayım bir dakika. Evet. Shelly'yi maxladım. Colt bir de. Şunun bir yıldız gücü de var. Şunu oynamıştık. Colt'la bir maç atalım. Maxlamışız. Boşuna maxlamayalım. İki haftadır video atmıyorum. Tam iki haftadır. Niye? Bilmiyorum. İlk önce ben aslında YouTube bırakmak istemiştim biliyor musun? Sonra düşündüm. Oğlum niye video atmıyorum? Bir video atayım dedim. Ve ve bu video lan geberdi arkadaşlar hala. Evet. İşte o video bu video. Bilmiyorum çok uzun yapsam o video bilmiyorum. dört beş dakika falan yapacağım. Uzun video yapmaktan sıkıldım. Biliyorsunuz altın yağmur bir şey gelmiş. Al, yani on altı tane jeton var kal kalan görüyorsunuz. Yani on altı jeton geldiğinde on altı şey daha gelecek. Bu olmasına az kaldı. sekiz seviye o da. Sesim bulanık çıkıyor sanki. Evet sekiz seviye, onu sizinle maxlayacağım. İkisini maxladım. Siz niye gerizekalı oldunuz? Aha öldürdüm lan. Aa! Öldüm. Hadi be. Oğlum bu da bir şey. on saat kutu kırdı. Geberdin şimdi sen bak. Heh, ben geldim şimdi. Yoksa ölmüştüm. Dur şöyle bir ateş yapayım. Geber lan sen. Sen de geber. Onlar da gitti, biz de gittik. Kesin biz yüz. Aa dördüncüymüş. Oğlum adamın adı El Primo. Bir de kalp kalp yapmış. Niye El Primo almadın sen? O hayatta ne kadar gerizekalılar var. <clears throat> Aa bir de bak bir, bir çıktı biliyor musunuz? yirmi altı karakterim vardı. En son attığım videoda. Ya en son attığım video bir. Bu son videom olabilir videosu vardı yani. O videoda yirmi altı karakterim. Karakter çıkartma taktiği diye video vardı yani arkadaşlar. O videoda yirmi altı karakterim vardı. Hatta bundan bahsetmiştik. İşte ondan bir iki hafta sonra, belki de bir hafta sonra bu çıktı. Düşünüyorum ki ben bir kutu biriktirsem mi acaba? Çok sabırsız bir insanım ben ya. Kutu biriktirsem bile açarım ben de. Kutu biriktirmek bana göre değil. Gel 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 şu kutu alayım ben. iki, üç, bir yıl sonra dört, beş, altı, A few moments later. Hop, tamam. Geber. Oğlum sen öldürdün. Hadi ulti. Oğlum sen, sen öyle yapınca ne oldu? Hadi bir tane vursana. Aa, şeyin başına. O bize geldi kanka, o bize geldi. Aha gitti. Hadi ne lan bunu? Dan dört ondan bir şeyler bir şeyler. Çok boş yapıyorum ya. Çok boş yapıyorsam bu videoya bir like. Bir de yorum. Hop bir. Hop iki. Hadi. Bir daha hop. on üç çıkıyor iyi. Eskiden biliyor musunuz benim de sandım vardı. Geber. Al sana. Geber. Tamam. Çok iyi vuruyorum ben. Oğlum Dynamike. on sekizlik olmayacak sen bizim arkadaş. Geber. Geber lan. Tamam öldü zaten. Ben Dynamike'ın yerinde olsam gider intihar ederdim. Hani artı dokuzumuzu alalım. Bak altın yap. Oha lan video beş dakika olmuş bile. Çok boş yapıyorum ya. Şöyle biraz gezelim gezinelim. İn lan aşağı. Ana. Neyse artık. Bu video buraya kadar olsun mu ya? Olsun hadi. Bir dahaki videoda on dakika olacak. Hadi bay bay. Görüşürüz. Like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Paylaşın. Edin işte bir şeyler. Az oğlum kafayı yedi tablet.